Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bütçe Dostu İşimiz İkinci El kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoyla çok güzel bir ürünle karşınızdayız. Videomuzu izlemeden önce abone olmayanlar varsa abone olursa sevinirim. Öncelikle kanalımıza misafir olarak gelen arkadaşlara seslenmek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kanalımız daha çok yeni. Kanalımıza girdiğiniz zaman oyun videoları gördüğünüzün farkındayım. Bu bizim oyuncu kanalı olduğumuz anlamına gelmesin. Kanalımız yeni olduğu için daha fazla kişiye ulaşabilmek için oyunlarda canlı yayın açarak kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz. Bu yüzden kanalımıza abone olun, takip edin ve sizin sayenizde bizler de daha fazla içerikler üretelim, daha fazla çekilişler yapalım ve daha fazla da kazandırmaya çalışalım. Şimdi isterseniz daha fazla zaman kaybetmeden videomuzun konusuna geçelim. Bugünkü videomuzun konusu fiyat performans sevenlere özel piyasaya 3 farklı modelle giriş yapan ZOKO marka First model bilgisayar kasasını inceleyeceğiz arkadaşlar. Tanıtıma başlamadan önce bizlere bu kasayı gönderen Bursa'dan Madyes Bilişim'e çok çok teşekkür ederim. Madyes Bilişim'in avantajlı ürünlerine ulaşmak isteyenler için videonun açıklama kısmına linki bırakırım. İsteyen kişiler linke tıklayarak Madyes Bilişim'in avantajlı ürünlerine uygun fiyata sahip olabilirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kasamız şık bir tasarıma sahip. Fiyatı ve özelliklerine baktığımız zaman kullanıcıların yüzünü güldürecek bir ürün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kasamızın ön tarafında 3 tane, arkada bir tane olmak üzere toplamda 4 tane RGB fanlara sahip, 13 farklı renk seçeneği ve üzerinde LED kontrol tuşu bulunmakta. İsterseniz bir renklerini tek tek hep beraber sayalım. Bu benim favori olan rengim, şu anda seçtiğim. Çünkü ben çok fazla böyle renkli olduğu zaman gözlerimi bozuyor. Yani dikkatimi dağıtıyor, öyle diyebilirim. O yüzden ben bu rengi daha çok sevdim sade bir şekilde. Ve buradan başlayalım isterseniz. Bu birinci rengimiz olsun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ve bir daha bastığımızda başa dönüyoruz artık. Neyse, bu şekilde videomuza devam edelim. Kasamızın ön paneli üst tarafında yer alıyor arkadaşlar. Bir tane güç tuşu, bir tane RGB LED kontrol tuşu, bir tane reset tuşu, 3 tane USB girişi ve kulaklık mikrofon girişleri mevcut. Arkadaşlar kasamızın ön ve yan kapağı temperli camdır. Ön tarafının sağında ve solunda hava akışını sağlayan ızgaralarımız mevcut. Yani bu şekilde kasamızın içi gayet serin bir şekilde çalışacaktır. Arkadaşlar kasamızın iç kısmına bakacak olursak eğer iç kısmının oldukça geniş olduğunu söyleyebilirim. ZOKO burada bizlere en büyük anakartlara takmamıza olanak sağlıyor. İsterseniz gelin hep beraber içini bir kontrol edelim. İlk önce bu yan kapağımızı sökelim. Yan kapağımızı tutan toplamda 4 tane vida var. Bir elimizle kapağı tutarak vidaları açıyoruz.
Kapağı sökerken dikkat edelim arkadaşlar. Temper cam olduğu için düşürdüğümüz zaman kırılabilir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu şöyle kenara koyalım masanın üzerine. Arkadaşlar kasanın güç bağlantısını benim kendi bilgisayarımdan aldığım için kablosu kısa olduğu için çok fazla kasayı çeviremiyorum. Artık bu şekilde gösterebildiğim kadar diyorum ben. Şöyle çeviriyorum biraz daha. Hatta biraz da kamerayı şöyle yaklaştıralım. Bu şekilde göstereyim. Arkadaşlar dediğim gibi kasanın iç kısmı oldukça geniş. Yani en büyük anakartları rahatlıkla takabilmemize olanak sağlıyor. Yan tarafta iki tane SSD yuvamız var. Bir tane hard disk yuvamız var. Depolama için oldukça yeterli olduğunu düşünüyorum. Ekran kartını dik takmayı sevenler için burada holder desteği mevcuttur arkadaşlar. Burada ayaklara falan da takılmış bir vaziyette hazır şekilde duruyor. Yani imkan olanlar holder kullanarak ekran kartını dik şekilde takabilirler. Kasanın en güzel özelliği ise sıvı soğutma özelliği olması arkadaşlar. Kasamızın üst tarafında sıvı soğutma bloğunun olduğunu söyleyebilirim. 120, 240, 360 mm'ye kadar sıvı soğutma takma mümkün. Gördüğünüz gibi üst tarafında bir tane mıknatıslı toz filtremiz mevcut. Dediğim gibi kasamızın içi her yerden fıldır fıldır hava alıyor. Şu an klima gibi üflüyor desem olabilir yani. Güç kaynağını koymak için alt tarafta yer alıyor arkadaşlar. Tünel biçiminde alt kısma yerleştirilmiş. Yan tarafında güç kaynağında eğer RGB ışıklandırması olanlar için bir açık alan mevcut. Yani güç kaynağımızda RGB bir aydınlatma varsa buradan onu da görebiliyoruz. Kabloları geçirmek için arka tarafta kanallarımız mevcut. Yani kablolama yaparken çok rahat bir şekilde kablolamayı yapabiliriz. Yani görüntü kirliliği olmayacaktır. Arkadaşlar dediğimiz gibi ZOKO markası yerli bir ürün. Yeni giriş yapmış piyasaya. Bu yüzden fiyatları oldukça uygun. Farklı 3 modeli var. Bu bize gelen en dolu modeli. Fiyatı tahminime göre, yani bana söylediklerine göre 485 TL olması lazım. Yani bence özelliklere baktığımız zaman piyasadaki diğer ürünlere göre oldukça dolu ve kullanıcıların yüzünü güldürecek bir ürün. O yüzden gönül rahatlığıyla alabilir ve kullanabilirsiniz. Benim kasada en çok dikkatimi çektiği, yani kasalarda en çok dikkat ettiğim şeylerden birisi de kasanın saç kalınlığı. Kasanın saç kalınlığına baktığım zaman oldukça yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü üzerine baskı uyguladığım zaman çok fazla böyle bir esneme, yamulma gibi bir şeyler olmuyor. O yüzden oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim. Bazı kasalar gördüm ben. Mesela kaldırırken, tutarken, sağından solundan iş yaparken, çekerken kasalar bildiğin yamulmaya başlıyor. Bunda öyle bir şey söz konusu değil. Montalama için içeride vidaları mevcut. Küçük bir poşet içine yerleştirilmiş. Anakart vidaları, holder vidaları, arka kapakların vidaları hepsi burada fazlasıyla yedekleriyle mevcut. Bol miktarda var.
İsterseniz kasanın kapağını tekrardan kapatalım. Herhalde burada söylemek istediğiniz farklı fazladan bir şey yok şu anda. Ben kasayı çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz diyorum ben. Ters takıyorum ya, şuna bak. Kapağı kapatması gerçekten çok basit. Dediğim gibi 4 tane vida var sadece. Arkadaşlar işlemci için kule tipi soğutucu tercih edenler için kasanın derinliği oldukça yeterli. En büyük kule tipi işlemci soğutucusunu rahatlıkla takabilir, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ZOKO markası fiyatı ve özellikleriyle rakiplerini zorlayacak gibi görünüyor. Az önce dediğim gibi arkadaşlar şu anki tanıtımını yaptığımız bu kasanın fiyatı 485 TL. Yani fiyatı ve özelliklerine baktığımız zaman tam bir fiyat performans ürünü. Yani gönül rahatlığıyla alabilir ve kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu ürünü Madyes Bilişim'den temin edebilirsiniz. Açıklama kısmında bıraktığım linkten diğer modellerini görebilir, güvenli bir şekilde uygun fiyata satın alabilirsiniz. Zoko'nun diğer modelleri ise birincisi Body modeli 350 TL. İkinci modeli Danger modeli 420 TL. Şu an bu tanıttığımız First modeli ise 485 TL arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kanalımız daha çok yeni. Sizler için uygun sistemler toplamak, kazanırken kazandırmak için yola çıkmıştık. Çok güzel etkinliklerimiz ve hediyelerimiz olacak ama şu an için yeterli aboneye sahip değiliz. Daha fazla etkinlik ve çekilişler yapabilmemiz için abone olmanız, yorum yapmanız, videolarımızı beğenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bugünkü sürprizimiz ise bugün bu tanıttığımız ZOKO marka First modeli bilgisayar kasasını sizlerden birine çekilişle vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an kasamızı inceledik. İçi boş bir şekilde ama eğer bu kasa istediğim ilgiyi görür, istediğim izleme oranına ulaşırsam eğer bir dahaki sefere yapacak olduğumuz çekilişlerde kasanın içine bir sistem kurmayı düşünüyorum. O şekilde vermeyi düşünüyorum. Dediğim gibi benim herhangi bir yerden desteğim olmadığı için şu an kendi çabalarımla içerikler üretmeye çalışıyorum. Bu yüzden içini dolduramadım arkadaşlar, öyle diyebilirim. Ama sizlerin desteği sayesinde ilerleyen dönemlerde bunun içini doldurarak sizlere ulaştırmak istiyorum. Arkadaşlar tabii ki bu kadarıyla kalmayacağım. Bu video istediğim kadar izlenir, istediğim ilgiye ulaşırsa eğer Zoko'nun diğer modellerini Madyes Bilişim'den temin ederek burada sizlere tanıtarak tekrar çekilişlerde sizlere hediye etmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi gelelim çekiliş şartlarına. Birinci şartımız kanalımıza abone olmak. İkinci şartımız kanalımıza 3 arkadaşınızı getirmek, abone yapmak. Üçüncü şartımız bu videoyu izlemek ve beğenmek, altına yorum yapmak. Çekiliş şartlarını videonun altında açıklama kısmında daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza ait Facebook ve Instagram sayfamız mevcut. Onları da takip ederseniz memnun olurum. Arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum son olarak. Bundan 15 gün önce bir çekiliş daha yapmıştık. 1500 TL değerinde bir aksiyon kamerası çekilişi yaptık. Sahibine biz şu an kamerayı gönderdik, kullanıyor. Bize yani kamerayı aldığına dair bir video çekip gönderdi. Sağ olsun, teşekkür ederim. Kamerayı beğendiğini söylediler. Ama şöyle bir olayla karşılaştık. İçinizden bir tanesi fake bir hesapla o kazanan kişinin ismine benzer bir hesap açarak çekilişi kazandığını iddia etti. Lütfen böyle şeyleri yapmayın.
Yani gerçekten yani böyle bir şeyi gördüğüm zaman zaten o kişiyi de engellerim. Çekilişi de yeniden yaparım. Kesinlikle benim karşıma fake hesaplara falan çıkmayın. Bu şekilde hareketlerle gelmeyin lütfen. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Bu bizim ikinci çekilişimiz olacak ve bunlarla bitmeyecek. Kanalımız geliştikçe çekilişlerimiz devam edecek. Uygun fiyatlı sistemler kurmaya çalışacağız. Sizleri uğraştırmaya çalışacağız. Bunların hepsi sizin elinizde. Sizin destekleriniz sayesinde yapabilirim ben bunları. O yüzden lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızın altına yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Yorum yapın, beğenin. Hatta beğenmediyseniz like atın ya da yorumlarda yaptığımız hataları, eksikleri belirtin. Biz de ona göre kendimize çeki düzen verelim. Bugünlük videomuz bu kadar. En kısa zamanda daha güzel ürünlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Sevgiyle, saygıyla.